Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ne mi göstereceğim, ne göstereceğim hemen onu gösteriyorum. Üstelik Andromob kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hemen e, mesela Facebook ya Facebook'tan çıkış yapamadınız veya bu başka uygulamalar için de geçerli. Facebook'tan çıkış yapamadınız, Messenger'dan çıkış yapamadınız, WhatsApp'tan çıkış yapamadınız, Instagram gibi uygulamalar. Yani şu masa üstünde bulunan dört uygulama dört uygulamalardan yani hesabınızdan çıkış yapamadınız. Bunun nereden çıkış yapacağınızı hemen söylüyorum size. Ayarlarınıza giriyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. Uygulama yöneticisi olması lazım. Tıklıyorsunuz. Buradan Facebook mesela tıkladım. Buradan veri sil, veri sil butonuna var. Veri sil butonu var. Veri sil butonuna tıklıyorsunuz ve size şöyle bir uyarı veriyor. Kalıcı olarak silinecek. Bu tür tüm dosyaları, hesapları ve veri tabanları ve ve benzeri içerir. Hesapları diyor. Hesapları, yani çıkış yapamıyorsanız o çıkış yapıyor. Ee, ben hayır, yani siz yap yapacaksınız zaten. Ondan sonra aşağıda hemen eğer bunu sildiğiniz zaman burada ön bellek halen daha duruyorsa ön belleği de temizliyorsunuz. Ve sonra çıktığınızda Facebook'ta Facebook size e, yani oturum açmanızı istiyor, girmenizi istiyor. Aynı şey Google artı falan. Onlarda da geçerli. Yani Messenger mesela, bakın aşağı indiğimde veriyi sil diyor, ön belleği sil diyor. Ee, bu tür mesela oyunlarda da aynısı olabilir. Onun için veriyi sile tıklayarak oyunlardaki veriyi silebiliyorsunuz. Yani format gibi oluyor. Oyuna format ama telefonunuza değil. Ee, böyle arkadaşlar. Learning videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olursanız sevinirim. Aşağıdaki dislike ve like butonlarına da basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.